Cumhuriyet Halk Partisi Antalya İl Başkanı Nail Kamacı'ya kamuoyundan tepki. Yalana dolana tokuz, asgari ücret olmalı otuz dokuz ifadeleriyle hükümete seslenen Antalya İl Başkanlığı vatandaşın tepkisiyle karşılaştı. Cumhuriyet Halk Partisi Antalya İl Başkanı Nail Kamacı, Antalya gezilerinin Muratpaşa durağında emekli perişan, asgari ücretli aç, vatandaşlarımız erken değil hemen seçim istiyor dedi. İktidar demokrasiyi sindiremiyor. Ekonomik kriz ve demokrasi mücadelesinde halkın önceliklerinden kopmuş bir iktidarla karşı karşıyayız diyen Kamacı, bir bardak çayın kahvehanelerde on beş liradan satıldığını ifade etti. Kamacı asgari ücret ile emeklilerin açlığa mahkum edildiğine vurgu yaparak ekonomik kriz ve demokrasi mücadelesinde halkın önceliklerinden kopmuş bir iktidarla karşı karşıyayız. on dokuz Mart darbesi hem hukuk hem ekonomi açısından büyük bir tahribat yarattı. Bu nedenle erken değil hemen seçim istiyoruz diye konuştu. Kamacı'nın gazete ve sosyal medyaya yansıyan açıklamalarına vatandaşlar madem vatandaşın mevcut asgari ücretle geçinemediğini ve ülkede ekonomik kriz yaşandığını biliyorsunuz da Antalya Büyükşehir Belediye'niz neden sürekli suya zam yaparak kota tarifelerini değiştirerek su faturalarını elektrik faturalarının iki üç katına çıkardı diye sordu. Turizm işçilerinin önemli bir çoğunluğunun asgari ücretin bir miktar üzerinde maaş aldığını dile getiren turizm emekçileri ise Nail Bey ülke ekonomisini ve asgari ücreti konuşacağına önce Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Büşra Özdemir ile su zamlarını ve kotalarını konuşsun dedi. Asgari ücretlinin ülke ekonomik krizdeyken elektrik faturalarını katlayan su faturalarını nasıl ödeyeceğini anlatmalıdır diyen vatandaşlar Nail Kamacı'nın açıklamalarını aynesi iştir kişinin lafına bakılmaz, şahsın görünür rütbeyi aklı eserinde dizelerine benzeten Antalyalı vatandaşlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin AK Parti gibi söylem ve eylem uyuşmazlığı içerisinde olduğunu, olası seçimlerde muhtemel bir iktidar değişiminde de mevcut sömürü ve ajitasyon düzeninin aynen devam edeceğini ileri sürdü.